Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde fırtına sırasında yıkılan caminin minaresi bir evin üstüne devrildi. Diyarbakır Hazro ilçesine bağlı Sarıçanak köyünde gündüz saatlerinde etkili olan fırtınada köy camisinin minaresi bir evin üstüne devrildi. Olayda ölen ve yaralanan olmazken fırtına cep telefonu kamerasına yansıdı. Öte yandan fırtınada kırsal alandaki yüksek gerilim hattı da devrildi. Dicle Elektrik ekiplerinin devrilen direğin yenilenmesi ve kopan iletim hattının onarılması için çalışmaları sürerken elektriksiz kalan yerleşim bölgelerinin bir kısmına alternatif yollardan enerji verildi.